Ben Yasin, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuz arkadaşlar karakter çıkarma taktiği. Arkadaşlar benim kutum az olduğu için karakter çıkmayabilir. Yani şu kadar biriktirdim arkadaşlar. Şu kadar biriktirdim. Ben de çıkmayabilir arkadaşlar. Çünkü birkaç kutuda çıkıyor. Biraz fazla. O yüzden arkadaşlar bu taktiği ilk önce bayağı bir kutu biriktirdikten sonra yapmayı deneyin. Ya belki çıkar arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi ilk önce şunu alalım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram hesaplarımda takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şey de yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi göstereyim. Arkadaşlar ilk önce ayarlara giriyoruz. Buradan arkadaş isteklerini engelle diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan sonra konumu şey yapıyoruz. Afganistan yapıyoruz konumu. Yaptık. Sonra dilimiz arkadaşlar İngilizce yapıyoruz. Dilimiz İngilizce. İngilizce diyorum. İngilizce. Hadi bakalım. Dilimizi İngilizce yapıyoruz. Dilimizi İngilizce yaptıktan sonra çıkmayan karakterlere geliyoruz burada. Ve şurada en sonunda ilk hangi karakter çıkmadıysa ona 5 kere basıyoruz arkadaşlar. 5 kere girip çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Diğerlerinde 3 kere. 1, 2, 3. Ben bunu yapıyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar yaptık şimdi. Yaptıktan sonra profil yerine giriyoruz. Sonra buradan arkadaşlar aynısını buraya da yapıyoruz. Hiç fark eden bir şey yok. Buna 5 kere, diğer çıkmayan karakterlere yine 3 kere yapıyorum, geliyor. Evet. Yaptık arkadaşlar ondan sonra profil yerine giriyoruz ve şunu ilk yapıyoruz. Buradan da ismimizi beyaz rengine yapıyoruz. İsminin rengini beyaz yaptıktan sonra şuraya giriyoruz, şu artı yerine. Sonra buradan takım kodu oluşturuyoruz ve şu ikisini kapatıyoruz arkadaşlar. Ve artık neydi? Kutularımızı açmaya başlayabiliriz. Büyük kutudan başlıyorum. Bismillah. Devam ediyor değil mi? Aynen. 49 çıkabilir. Yanmadı. Diğerinden bakalım çıkacak mı? Basıyorum. 45 yazdı. Ve çıkmadı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir El Fatih bir şey okudum arkadaşlar. Sonra üfledim. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 6 6 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. İnşallah karakter verir.
Aa, karakter vermedi. Ama arkadaşlar taktiğimiz %100 işe yarıyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Birkaç tane daha şey yaparak kutu biriktirerek güzel bir aksesuar. Sevdiğim bir aksesuar. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunları geri düzeltelim arkadaşlar. Yalan falan yok arkadaşlar. Yemin ediyorum çıktı. Konumu düzeltemiyor muyuz? Düzeltemiyoruz. Yemin ediyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha kutu açtıktan sonra karakter kesin çıkacak arkadaşlar. Bir iki mega kutudan sonra. Ama gördünüz arkadaşlar. Tamam. Şuraları şey yap. Evet arkadaşlar videomuz. Ben bunu açmıştım değil mi? Açmadıysam sıkıntı. <clears throat> Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video birazcık kısa oldu. Ama buna emek verdim. Çok emek verdim arkadaşlar. Dünden beri çalışıyorum bu video için. Her şeyi hazırladım arkadaşlar. Tam dört dörtlük. Bu %100 işe yarıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün bir video daha çekeceğim. Çekeceğim. So, bu videoyu attıktan sonra arkadaşlar hem kısa bir daha kısa oldu arkadaşlar videomuz. İyi oldu. Editlemek çok kolay olacak. Video kısalacak ve yanımı kaplamayacak. Bu da benim için çok iyi arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Like atmayı seviyorsanız like atın. Like şelalesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir de Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Kişisel hesabımda bakın. Orada paylaşacağım videolar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kanalımız hızlı büyüsün arkadaşlar. Hızlı büyüyünce çok güzel şeyler yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.